İtfaiyesi. Abi, sizleri unutmadım. Öncelikle sizin bayramınız kutlu olsun. O kadar yangınlara gidiyorsunuz. Hayat kurtarıyorsunuz. Ne söylemek istersin abi?
Ya biz de herkesin bayramını kutlarız. Herkese sağlıklı, mutlu bayramlar dileriz. Siz de bizi unutmadığınız için teşekkür ederiz.
Mutlu oldunuz mu abi böyle bir şey? Bekliyor muydunuz?
Yok, hiç beklemiyordum.
Merhabalar. Bayramınız mübarek olsun. Şöyle şeker ikram edeyim. Böyle bir şey hazırladım abi sizlere.
Sizin de bayramınız mübarek olsun. O yazıyı tekrardan görebilir miyiz?
Tabii ki, hemen göstereyim. Şöyle vereyim abi. İyi bayramlar. Abi, duygularınızı alabilir miyim? Siz o kadar uğraşıyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Bir saniye, yazıyla göstereyim. Abi, sizlere böyle bir şey yaptım. Siz hani gece gündüz demeden bayramda bile hani görev yapıyorsunuz. Her türlü her bölgeye gidiyorsunuz. Her suçluyu yakalıyorsunuz. Allah sizden polis abimiz.
Huzurunuz, güvenliğiniz, mutluluğunuz için varız. Daima da olacağız. Siz yeter ki iyi olun.
Allah sizi nazarlardan, belalardan korusun. Böyle bir şey hazırladım. Bir haftadır uğraşıyorum. Bayramınız mübarek olsun. İyi ki varsınız. Siz ne söylemek istersiniz acaba?
Herkese iyi bayramlar diliyoruz.